Merhabalar. E, diyabet tedavisinden biraz bahsetmek istiyorum. Tip iki diyabet tedavisinden bahsetmek istiyorum. Şimdi tip iki diyabet tedavisinde aslında bizim ilk tedavimiz e, diyet tedavisi ve egzersizdir. E, diyet tedavisi aslında hani böyle bir yüz gram bundan yiyeyim, elli gram bundan yiyeyim işte değil. İlla ki bir liste olmasına gerek yok aslında. Alacağımız çok basit önlemlerle e, belki ilaca bile gerek kalmayacak şekilde e, diyabet tedavimizi düzenleyebiliriz. En basit çayımıza attığımız şekeri kesmek, beyaz ekmek, e, beyaz un, beyaz şeker, paketli gıdaları azaltmak bile bize diyabet tedavimizde bayağı bir yol kat ettirecektir. Küçük önlemler gibi gözükür ama etkisi büyüktür. O yüzden diyabet tedavimizde diyeti düzenlememiz çok önemlidir.